Şarkı söyleyen canavarlarım başlıyor.
Evet canlar, minik tatlı canavarlar alarak onlarla birlikte şarkı yapacağız.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Şimdi oyuna başladık. Bazı canavarlar var ve ses çıkarıyor canlar. Ya şu an hiç canavar almamışız. Diyor ki öncelikle çarşıya git diyor ve canavar satın al diyor. Buradan canavarlar ve darbuka kafa. Darbu kafa daha doğrusu.
<laughs>
Ya bunun ismi darbu kafaymış. Sanırım böyle kafasına vura vura ses çıkarıyor. Bakalım nasıl ses çıkaracak.
Cumbakalalu.
Yumurtanın içinde şu an. Bunu yumurtanın içinden çıkaracağız.
He, çıkartmamız lazım.
Şu an çıkarttık, yerleştireceğiz.
Çıkart ve yerleştir.
Güzel dostum. Tıp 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 tıp. Buradan hedeflerimiz varmış canlar. Hedefleri yaptıkça para kazanıyoruz. Bu güzel. Yeni canavarlar yerleştireceğiz. Ne yapıyoruz? Bilgi diyor. Bunun hakkında bilgi mi verecekmiş? İsmini değiştirebilirsin diyor. Bunun ismi ne olsun Yaz?
Dur, dur ben söyleyeyim.
Evet.
Ay ismini söyle de yazalım.
Ne olsun?
Lek, lek, lek.
Lex. Taş kafa Lex olsun mu? Taş kafa, yani kötü manada söylemiyoruz. <laughs> Taş kafa Lex. Tamam mı dostum? Bunun ismi Taş kafa Lex. Darbuka çalıyor bak, tık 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 tık. İsim verdiğimiz için mesela burada da bir tane daha ödül aldık. Oyunun başında olduğumuz için canlar oyun birazcık bize anlatacak. Mammut açtık. Mammut ismi.
Mamut yumurta satın al diyor.
Bakalım şimdi onun yumurtasını satın alalım mı, ne yapıyor?
Bu da değişik canavar mamut.
Aa, tipi çok güzel. Şu an dokuz yüz paramız var. Bundan da satın alabiliyoruz. Yumurtadan çıkmasını bekliyoruz ve hızlandırabiliyormuşuz. Bir elmas kullanarak hızlandırdık dostum.
Evet mamut, hoş geldin.
Benim anladığım ne biliyor musun? Bu hayvanları yerleştirerek bunlarla birlikte bir müzik yapmaya çalışacağız.
Evet.
Bakalım bu ne yapıyor?
Mapalay.
Bu ses çıkartmıyor. Mam mam diye ses çıkarıyor. Şu an hedefleri falan dediğim gibi oyunun daha öğretici kısmında olduğum için gösteriyor.
Mamam.
Aa çok güzel. Sesi çok güzelmiş bunun. Ben bayıldım canlar buna.
Ben, ben kendimi müziğin ritmine bıraktım şu an.
Mamba diyor.
Aynen mam diyor.
Mam.
Şimdi şöyle bir şey varmış.
Mam.
Bu hayvanlar zamanla acıkıyormuş ya. Bunlara fırın yapmamız gerekiyormuş. Şuraya mesela bir tane fırın yapalım.
Ee.
Bu fırından da kurabiye üretebiliyormuşuz. Pişir dostum.
Aa, çok güzel. Bize de veriyorsunuz mu?
Kaç tane? İki tane kurabiye üretelim dostum.
Bize de veriyor musunuz?
Şimdi bunu hızlandır diyor, yedir diyor hayvanlar. Şu an öğretici olduğu için kurabiyeleri aldık dostum. Kurabiye yedirdiğimiz zaman, kurabiye yedirdiğimiz zaman bunların levelleri de artıyor.
Darbuka kafa. Al bakalım, al bakalım, al bir de al.
Mesela şurada seviyesi gözüküyor dostum. Seviye iki oldu. Güzel. Güzel dostum.
Eşek. Lex de yedirdik mam mam.
Ona da yedireceğiz. Bak şu an mesela ekstra puanlar topladık ve paramız artıyor.
Mam mam. Ben çok sevdim.
Yeni bir yaratık, şey canavar ürettik. Bir dakika çarşıya gidelim. O yaratığımızı da alalım. O nasıl bir ses çıkarıyor merak ediyorum.
Hadi bakalım sen nesin?
Deniz parmağıymış.
Bence böyle wink wink diye bir ses çıkıyor.
Bence de farklı bir ses çıkaracağı benziyor ama her hayvanın kendine has bir sesi var. Hızlandır dostum.
Mam mamam.
Şu an bir elmas karşılığında her şeyi hızlandırabiliyoruz. Yerleştirebiliyormuşuz. Bunu da buraya yerleştirelim. Bakalım nasıl çıkaracak.
Bir şey diyeceğim, ne fark ediyor yerleri acaba değiştirince?
Bilmiyorum. Belki de fark ediyordur.
Du. Du.
Du. Dua.
Ve bir şey söyleyeceğim. Bunlar müzik yaptıkça böyle para biriktiriyor.
Dua.
Mesela on bir para biriktirmiş bu, tamam mı? Bunu topladık. Bu da beş para biriktirmiş. Yani bunlar da... Artık şu an müzik yaptık. Bayağı güzel müziğimiz oldu canlar.
Evet.
Böyle böyle çoğaltabiliyoruz. Arkadaş davet edebiliyormuşuz. Bir şey söyleyeceğim. Şu an misafir olarak girdiğimiz için yapmayacağım. Yeni bir hayvan alabiliyor muyuz? Ona bakacağım.
Çok iyi ya. Bam diyor, mam diyor.
yedinci seviye olduğumuz zaman yeni bir tane daha hayvan alabiliyormuşuz. Yaz bence birkaç hayvan daha alalım.
Peki.
Hangisinden bir tane daha alalım sence? Taş kafadan mı? Mamuttan mı? Ee, bunun ismi neydi? Bunun ismi ne olsun ya da daha doğrusu?
Aynen ismini değiştirebiliyorduk ya, değiştirelim.
İsmi ne olsun Yaz bunun?
Lek.
Alex diğeriydi.
Öbürü Hu.
Hu. Bunun ismi de Hu Hu olsun, tamam mı?
<laughs>
Bunların hayvanların ismine Yaz karar veriyor.
İki tane.
Hu Hu olmadı mı? Kabul etmedi mi? Niye yapamıyoruz dostum? Hepsinin ismini değiştiremiyor muyuz böyle?
Demek ki değişmiyormuş.
Hmm, bazılarını değiştirebiliyormuşuz.
Olsun biz hu hu diyelim yine de buna.
Tamam, bunun ismi Hu Hu. Ben bir tane daha gidip ne alacağım biliyor musun? Taş kafadan alacağım Yaz. Darbu kafa ismi.
Evet bence de. Darbu kafa ondan aynen istiyoruz yani.
Arkadan birazcık daha en azından farklı sesler gelsin istiyorum.
Tam
Bunu da yerleştirelim. Yan yana böyle arkasına koyalım hemen. Hop gidelim birazcık daha kurabiye üretelim. Çünkü bunlar acıkıyor. Levellerini yükseltebiliyoruz.
ya ben var ya müziğin ritmindeyim şu an. Çok iyi, çok süper, harika.
<laughs> Cupcake mi yapalım, kurabiye mi yapalım Yaz?
Cupcake.
Cupcake. Birazcık cupcake yapalım. elli altın karşılığında. Tamam, otuz saniye sonra bu da hazır olacak. Çok güzel ses çıkarabiliyorlar. Şimdi ben bir hayvan daha almak istiyorum.
Şey olmuyor ama. Farklı bir ses gelmiyor mesela. Bak iki tane darbuka var ya, evet aynı anda yaptığı için yeni bir ses gelmiyor.
Aynen aynı anda yaptığı için, aynı anda yaptığı için mesela o darbukadan biraz daha koyalım. Acaba fazla yaptığımızdan fazla çıkacak mı? Ya da hayır, bir dakika, şeyden koyalım, mamuttan koyalım.
Yani o da aynı çifte ses çıkartmış olacak.
Çifte ses mi çıkartmış olacak? Sesi güçlenecek mi? Bunu da hızlandır dostum. Bir elmas karşılığında hızlandırabiliyoruz.
Gitti elmaslarımız gitti.
Yapacak bir şey yok. Bunu da yanına koyalım. Ve bir şey söyleyeceğim Yağız, bir sürü böyle hayvan açabileceğiz biliyor musun?
Bam.
Yani şu an çok da bir şey yapmıyor. Hayır, güçlendi sesleri. Ne kadar çok koyarsan güçleniyor bence.
Bunlar başka bir şey bilmiyor mu ya?
Şu an bunları besleyerek seviyelerin hepsini iki yapmak istiyorum. Yiyeceğimiz az kaldı ama buradan üretebiliyoruz. Topla dostum. Güzel, yirmi beş yiyecek verdi. Cupcake üretemiyoruz ama en azından bir tane de. Hayır, cupcake üretebiliyoruz, kurabiye üretemiyoruz.
Evet kurabiye iki yüz elli istiyor.
Bak sesler bayağı güçlendi dostum, tamam mı?
Tuğa. Eğer yenisini açamıyorsak tuğa alalım.
Tuğla. Tuğla alalım bence de. Birazcık para toplamamız gerekiyor canlar.
Tuğ.
Aktiviteler varsa onları da yapmak istiyorum. Şu aktivitelerden güzel şeyler gelebilir. Çevir varmış. Çevirelim, ne gelecek?
Bam bam.
Çevir dostum. İnşallah çok para gelir de hepsinden bol bol alırız diye düşünüyorum. beş K, on K, Hayır beş yüz gelme ya.
Evet. Hayır ya.
En kötüsü geldi.
Neden?
iki yüz elli daha kötü.
Diğerleri gelebilirdi.
<laughs> Eh.
Ah tamam güzel. Çevirebildik en azından bir tane daha.
Hadi lütfen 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 lütfen.
Güzel lütfen. Ya beş yüz gel. bin.
Hayır ya, beş K olabilirdi.
Hayır ya on K falan varken dediğin gibi niye biz bunlardan alıyoruz ki? Neyse burada kazı kazan hafıza kartı falan vardı. Bir dakika bunu daha sonra oynamak istiyorum.
Heh, hadi oynayalım.
Kazı kazan oynayacağım dostum. Kaz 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 kaz. Yumurta geldi, bir şey yumurtası geldi, bir şey yumurtası aldık dostum.
Acaba ne yumurta, çok merak ediyorum çok.
Ne gelecek? Ne gelecek? Ne kadar süre?
Darbu kafa.
Darbuka kafa mı çıktı?
Evet.
Şaka yapıyorsun ya. Şimdi kalemizi yükseltmemiz gerekiyormuş. Daha fazla hayvan koyamıyormuşuz. Neyse kalemizi yükseltirken ben bir tane hafıza oyunu oynayacağım. Ama çok böyle uzatmayacağız canlar.
Hadi bakalım.
Asıl amacın dışına çıkmayacağız. Hafıza oyunu mantığını çıkarıyor. Yaz bildiğimiz oyun var ya bak. Buradan mesela bak. Darbuka kafa yarayacağız.
Demek ki evet.
Bak. Gördün mü bu şekilde. Şimdi bir tane daha oynayalım, çıkalım daha sonra bundan. Huga.
Uga.
Bak bir sürü hayvan varmış. Bir dakika hugaları gördüm dostum.
Uga ama beklemeliydin.
Tamam. Bu. Ha çok güzel tutturdum. Bu. Ya biz bu oyunları biliyoruz dostum. Hafıza oyunları bizden sorulur.
Uga uga.
Ekstra para kazanmış olduk. Şu an yükseltmeler de yaptık. Canlar seviye birazcık zor geçiyor benim, anladım. Mesela baksana güzel yemeğimiz var. Şu an mesela bundan dediğin gibi bir tane daha üret diyordun sen. Artık bundan da üretebiliyormuşuz.
Seviye dört şu an.
Şu an seviye dört yüz.
yedi olunca yeni yeni canavarlar lazım bize.
Yani çok hızlı yükselmiyor. Aynen ve oyun böyle yavaş yavaş ilerleyen bir oyun. Aldık mı dostum yeni canavarlar?
Bam, bam, bam,
Bunu yerleştirebiliyormuşuz. Şu an bir tane daha bak artık yerleştirebiliyoruz. Hop bundan da yerleştirdik. Aynı hizada yerleştiriyorum ki araya farklı canavarlar yaparız. Bak bunlar mesela para biriktirmeye devam etti dostum. Şu hayvandan bir tane daha alacağım. İsmi neydi canavardan hatırlamıyorum.
du, hu hu,
İsmine de bakalım, unutmayalım.
hu hu.
Deniz parmağıymış Yaz bunun ismi. Satın al dostum. Bir tane de deniz parmağı satın aldık. Seviye yedi olduğumuz zaman yeni hayvanlar da açabileceğiz tabii ki. Hızlandır dostum, ben beklemeyeceğim.
Seviyede beş olduk bu arada.
Evet seviyelerimiz de hızlı gidiyor. Hayır dostum bunu da şunun hemen arkasına koyacağım.
Evet.
Huh.
Bam, bam.
Şimdi mesela mamutların seviyesini arttırmak istiyorum. Hop seviye üç. Tüm hayvanlarımızı seviye üçte yapabiliriz bence. Çünkü daha hızlı para getiririz.
Yin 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 yin.
Kurabiye yiyorlar ya canavarlar. Bunlar kurabiye canavar olabilir ya.
Kurabiye canavarı olabilirler evet.
Bar dört yapalım seni. Çok kurabiye verdik sana. Hop. Bir dakika dostum bir dakika. Buna da kurabiye vereceğim.
Yin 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 yin.
Yani ne kadar arttırırsan kurabiyemiz bitti. Mesela fırına gidip yeni kurabiye yapabiliyoruz. Pişir dostum, yeni kurabiye pişir. Ekmek yapalım mı ya?
Evet.
Ama biraz uzun sürüyormuş.
Wow.
otuz dakika sürüyormuş. Hızlandır. Kaç altın istiyor? Bir elmas. Bu güzel. Bak şu an ne yaptı biliyor musun?
Çok iyi, hemen oldu.
Seviye altı olduk. yediye çıkacağız. Ekmeğimiz nereye geldi sorma sahip. Biz o kadar ekmek almıştık.
Aynen, nereye koydun ki ekmeği?
Nereye gitti o ekmekler?
Ekmeği nereye koydun?
yüz seksen sekiz ekmek mi geldi sadece?
O da bir şey.
Hayır ya, az gelmiş ama.
Ha, pizza geliyor şu an. Ekmek gelmiyor ki.
Ben bilmiyorum dediğin gibi. Yedinci seviye olduk. Yeni ada açtık ve bir tane daha canavar açtık.
Evet.
Bir dakika dostum, hiçbir şey etkinletme. Ben yeni canavarıma bakmak istiyorum. Yeni canavarım hangisi acaba? Çene.
Aa,
Kayazor. Bunlar aç. Aa, çeneyle hepsi mi açılmış?
şeyde davul göbek var.
Dört tane birden açılmış.
Kuy, kuybağa var.
Ama bunlar nasıl biliyor musun? Elmas karşılığında. Şu an bunların hepsi elmas karşılığında.
Ama hayır ya. Neden?
Hayır ya, yedinci seviye olduk ama elmas biriktirmemiz gerekiyormuş.
Neden?
Bunların hepsi elmas karşılığında açılabiliyormuş. Canlar beğendiyseniz ikinci bölümü gelsin istiyorsanız Oyuncu Aile kanalına abone olmayı, zil tuşunu açmayı ve güzel bir beğeni atmayı sakın ama sakın unutmayın.